KASKİ'ye gidelim. Orada yangın söndürme konusunda bir eğitim çalışması vardı sevgili seyirciler. KASKİ Genel Müdürlüğü gündemine aldığı eğitici programları belirli zamanlarda uygulamaya devam ediyor. Bu kapsamda her yıl düzenlenen yangın söndürme eğitimi bu yılda yapıldı. Amaç bilinç oluşturmak. Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı tarafından personele yangın güvenliği ve tatbikatı eğitimi gerçekleştirildi. Uzmanlar tarafından da bu konuda personel bilgilendirildi uygulamalı olarak.
Bezimizi sıkıyoruz. Üzerine kendi ellerimizi koruyarak serdik, bıraktık. Kapatıyoruz. Buradaki düğmeyi kapatıyoruz öncelikle. Üzerine atmadan seriyoruz. Evet. Kuru kimyevileri anlatacağım. Bu